Gel.
Kamera ışıktı. Anne, orada kamera olmaz.
<laughs> Niye?
Çünkü
Hı.
onu itirmek lazım değil.
<laughs>
Onu itirmek.
Ona, ona sen mi karar veriyorsun? Ha?
Evet.
Sen mi karar veriyorsun kameraya gelip gelmediğini?
Çünkü.
Herkese günaydın arkadaşlar. Günlerden pazartesi ve benim oğluşum bugün bir hafta sonra tekrar kreşe gidiyor. <laughs> Böyle uyandırdım Zeyd'i, böyle diyor. Ben okulumu seviyorum ya. <laughs> Heh, şapkanı da takalım gidelim, tamam mı annem?
Tamam.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Evet, onlar da seni özledi.
Onda büyük arkadaşlarım var. Okuldaki mi?
Benim sabah neşem ya, sabah neşem.
Da.
Gel. Çıktık. <laughs>
Ja.
Kızlar ben e, Zeyd'i bıraktım kreşe. Şu an tren istasyonuna geldim. Tren otogarı mı deniliyor, ne deniliyor? <laughs> Bahnhof'a geldim, her neyse. E, biletimi aldım e, ve kuaföre gideceğim bugün arkadaşım Gamze'nin yanına. Orada zaten çekim yaparım. Şu an burası kalabalık, biraz da acelem var. Geç kalmadan ben geçeyim oraya, sonra e, açarım tekrardan. Kızlar ben şimdi Gamze'ye geldim. Gamze'nin salonundayım. Glam by Gamze. Hemen bana sağ olsun şöyle kahvemi hazırladı. E, sabah alamamıştım stresten. Zeyd Mirza'yı kreşe bıraktım. Geldim hemen. E, saçlarım yıkandı şimdi ve birazdan kesime geçeceğiz. Yani gerçekten çok seviniyorum. Üstümden bir yük kalkacak çünkü artık alışmışım yani bu havalı kesime. Siz de yakıştırıyorsunuz yani, güzel oluyor bence. Şimdi keselim. Siz de böyle adım adım zaten yanımda alırım.
Başla.
Ben başlattım şu an.
Evet kızlar, saçlarım bitti. Tam böyle bir kesim istemiştim zaten ve Gamze'nin ellerine sağlık diyorum. Bakın arkadan göstereceğim. Çok güzel oldu. Fazla kısaltmadık bu arada. Sadece uçlarından aldık ama e, kat verdik arkaya da. Şu şekilde oldu. Bence çok güzel. Kelebek kesim değil mi Gamze?
Aynen.
Böyle bir şey.
Butterfly cut.
Ay çok güzel duruyor arkadan ama.
Evet. <laughs>
Vallahi eline koluna sağlık. Bayıldım yani. Çok güzel durdu.
Güle güle kullan.
Şöyle.
<laughs>
Canlar, ben tekrardan eve geldim. Aslında saatler oldu geleli. Şimdi daha demin de Zeyt Mirza'yı aldım kreşten. Eve geldik. Eve uğramadan da şöyle markete girdik. E, marul aldım. Dün hepsini kullanmıştık çünkü dünden biraz çiğ köftem kaldı. E, onu yiyeceğim. O yüzden <laughs> marul aldım. Bir de nar ekşi e, sosunu aldım. Normalde gerçekten hep bu öncününkünü kullanıyorum ve gerçekten tadını çok seviyorum. Ama dün Akif şundan almış.
Anne bu sigara.
Dur bir anneciğim. Hemen bir şey söyleyeyim.
Sigara.
Dün Akif bundan almış. Bu da yine öncü markası ama bu yüzde yüz nar ekşisi. Yani sos değil, bildiğiniz böyle çok böyle su gibi. Tadını hiç beğenmedim. Yani gerçekten yenilecek gibi değil bence. Bilmiyorum, belki salatalara güzel olur ama çiğ köfteye hiç yakışmadı. O yüzden gittim ben yine bildiğimi aldım yani. E, çiğ köfteler, e, çiğ <laughs> konuşamıyorum. Çiğ köfteleri bugün yiyeceğim. Çünkü etli olduğu için fazla kalmasın. Bugün yiyeyim. Onlar da bitsin. E, bugün de şey yapacağız. Yani kolaya kaçıyoruz. Bugün hot dog yapacağız. Şöyle hot dog e, ekmeği işte marullu, soslu. Bunları kızartacağız. Biz gerçekten seviyoruz. Ara sıra da yapıyoruz yani.
Ama ben bundan istiyorum.
Şimdi Reyla Hanım, akşam kızartacağız bunları, tamam mı? Şimdi sana güzel bir çorba yapayım. Ben okuldan geldim.
Ama ben bunu istiyorum.
Güzelce çorbanı ye, tamam bebeğim?
Ama o, bunu yarın yapalım.
Yeni yeni yemeye başladı bu arada.
Ama bu istiyorum.
Umarım eski düzenine geri döneriz Zeyt Mirza. Canlar, ben bizimkilere hot dog yaptım, dürüm yaptım. Kendime de böyle e, sosisli Çin tavası <laughs> hazırladım. Hmm, demeyin şimdi Rümeysa bu ne böyle diye. Vallahi ben seviyorum gerçekten. Bazen tavuklu yapıyorum, bazen böyle sosis olunca sosis de ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi acı sosla beraber yiyeceğim. Bol kalorili ve yağlı gördüğünüz <laughs> gibi.
Canlar, herkese ertesi günden selamlar. Bugün günlerden benim doğum günüm. Bugün arkadaşlar yirmi altı yaşıma girdim. <sighs> otuzuma dört yıl kaldı. Yani her sene gerçekten çok çabuk geçiyor. Ama şuna inanıyorum, her bir yaşın kendine göre güzellikleri var. Umarım bu yıl kendime, aileme çok güzel gelen, iyi gelen bir yıl olur. Yani böyle ailemle, arkadaşlarımla güzel bir yıl geçiririm. Ee, daha demin bu arada saat kaç oldu? Saat yeni açıyorum vlog ama bakın saat dörde on beş geçiyor. Yani her an karanlık olabilir. Ee, daha yeni Semanur geldi. Zeyd Mirza'yı aldı sağ olsun. Ee, bugün o bakacak Zeyd Mirza'ya çünkü biz bugün Akif'le e, beraber baş başa dışarı çıkacağız. İşte önce yemek falan yeriz, sonra bir şeyler içmeye e, gideriz diye planladık. Ee, öyle bir gün geçirelim dedik. Vallahi Hatice de Semanur da sağ olsunlar. Yani ikisi de bakmaya hazırdı. Yani hemen onlar bana zaten teklif etti. E, normalde Hatice bakacaktı ama Semanur dedi ki bugün Ensar'ın şeyi var, Laternenfest'i. İşte o etkinlik olduğu için Zeyd Mirza'nın kreşinde de yoktu o. O yüzden e, oraya götürecek çocukları. Şimdi zaten Zeyd'i aldı. Ensar'ın yanına kreşe gittiler. Orada beraber kutlayacaklar. Ve Semanur da daha demin bana bakın. Şöyle bir küçük bir sürpriz yaptı bakın. Pastamı da yiyeceğim şimdi. Ondan sonra yavaştan hazırlanmaya geçeceğim. Çok tatlı duruyor bakın. <laughs> Ben şu anlık hala böyle ev modundayım. Hava bugün o kadar yine kasvetli ki aynı dünkü gibi böyle sisli, karanlık, hiçbir gram güneş açmayan bir gündü. Ve beni biliyorsunuz gerçekten güneş olmayınca modumu zor yakalıyorum. Yani bugün aslında hiç böyle doğum günümmüş gibi hissetmiyorum. Neyse belki süslenince şeyim değişir, havam yerine gelir ama gerçekten hiç o modda değilim şu an. Yani bilmiyorum, havanın bu kasvetliğinden sanırım. Biraz da Zeyd de bugün zorladı beni kreş sonrası. Neyse hani olabiliyor ama hepsi işte bugün oldu neyse. Ee, şimdi ben pastamı yiyeyim, ondan sonra hazırlanalım, modumuzu yakalayalım. Çünkü doğum günüme de böyle şey girmek istemiyorum, yani böyle motivasyonum olmadan girmek istemiyorum. O yüzden modumuzu hemen yakalıyoruz. Şöyle biraz pasta yiyeyim de biraz kendime geleyim, şöyle tatlı ihtiyacımı karşılayayım. <laughs> Saçma da böyle havalı bir fön çekerim.
He okey, hani sana yapmış ya.
Evet.
Aynı öyle yap.
Tamam.
Kapatmadı mı? Kapattı mı?
Şey daha gözüküyor vallahi. Dur bir üstüne biraz daha.
Eke abla kapat iyice.
Dur.
Yok, normal günlerde bir şey olmaz zaten.
Vallahi.
Böyle özel günlerde çıkmaya meyilliler.
Evet.
Yemin ederim.
Canlar, ben doğum günü yemeğim için hazırım. Ee, kocişim de geldi, giyindi o da. Şu şekilde oldum. Hemen çıkmadan şöyle ne giydim diye onu göstereyim. Gerçekten bilmiyordum yani, hiç plan yapmadım şu ana kadar. Sadece bu kürkü giyerim diye düşünmüştüm. Bunu İstanbul'dan almıştım biliyorsunuz, böyle bordo bir kürk. Şöyle bordo çizmelerim vardı. Ee, bu elbiseyle kombinleyeyim dedim. Hani doğum günüm giyeyim dedim, beyaz bir elbise de. Çok karanlık kız, niye böyle? Şöyle krem bir elbise giydim gördüğünüz gibi. Çantam da uyum sağlıyor. Bir de şöyle ayakkabılar. Ben böyle oldum. Bu arada bakın çiçeklerimin güzelliğine. Şöyle Akif'ten. Bu arada arkadaşlar bugün ben hediyemi alamadım. Şöyle söyleyeyim, istediğim bir em, altın kolye var bilekliğiyle beraber. Ee, geçen gün hatta beraber gittik. Akif dedi ki kendin seç doğum günü hediyeni. Ben de o kolyeyi bayağıdır istiyordum. Ee, çok tatlı gerçekten, bir ara size gösteririm ama maalesef hiçbir yerde bulamamıştık. O yüzden sipariş ettik ve iki hafta e, sürermiş gelmesi. O yüzden bugün alamadım hediyemi ama olsun. E, baş başa şöyle date'e çıkacağız. Bugünkü kombinim. Çıkalım o zaman.
Affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen Bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem.
O günler günah İnsanların bir çıkar yüzünden senle kaldıklarını fark edince susmak yerine bir şey söyleseydin kırılmazdım. Bu yürek senle güldü, başka birine ısınmazdı. Birçok kez geldim sana, adımlarım sayılmaz mı? Neden sevmedin hiç, insan bir kez sarılmaz mı? Kahretsin şu gözler neden hala aynı bantta? Şu
Evet, biz geldik. Şükür siparişimizi de verdik.
Yine yine boğaz peşindeyiz.
<laughs> Şu an bekliyoruz. Hazır ve nazır bekliyoruz, evet.
Bugün doğum günü çocuğun nesnesi olduk.
E, sushi benim her doğum günümde özel isteğim galiba. Geçen yılda gelmiştik.
Geçen yılda ay Kadir'le miydi o zaman?
O ayrı gündü de ama doğum günümde de gelmiştik geçen yıl. Haru'ya gitmiştik.
Ha, Haru'ya gittik aynen.
on dokuzuncu Viyana'da. Neyse şimdi arkada insanlar var.
Aynen aynen.
Yemeğimiz gelsin gösteririm size. Ha, das gehört zu mir. Das können wir auch hier. Çok güzel görünüyor.
No.
Kızlar biz yemek yedik. Şimdi de şöyle e, Viyana'nın meşhur bir restoran kafesine geldik. Das Loft adı. Böyle bayağı manzaralı. O kadar güzel ki şu an çekemiyorum. İnsanlar çok ama bayağı şık bir yer. Şimdi içeceklerimizi söyledik, bekliyoruz. Değil mi aşkım? on sekizinci kata geldik. Akif diyor ne? on sekizinci kat mı?
Allah korusun deprem olsa.
Allah korusun aşkım. Sen de her şeyin kötüsünü düşünüyorsun var ya. Bakın ne güzel. Anın tadını çıkartalım. Çok şık bir mekan. İçeceklerimiz geldi. Ben böyle meyveli bir şey aldım. Ee, çilekli falan. Akif'inki pina colada ama bana bayağı şekerli geldi. Akif de fazla tat almıyor maalesef.
Vallahi ben tat almıyorum. Tat almıyorum. Burnum tıkanık olduğu için tat alamıyorum.
Evet, neyse.